Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'ân'da Kalp kitap dosyamızın bugün 48. videosunu çekiyoruz. Konumuz kalp dehşete düşebilir. Ayetimiz Sebe suresi 23. ayet. Mealen şöyledir. Allah'ın katında kendisine izin verilenlerden başka kimse şefaat edemez. Sonunda kalplerinden dehşet giderilince birbirlerine Rabbiniz ne söyledi diye sorarlar. Hak söyledi derler. O yücedir, büyüktür. Sordukları kişiler şefaate Allah Teala'nın izin verdiği kişilerdir. Burada üzerinde duracağımız kalpten önce an gelmesi, kalbinizden dehşet giderildi. Bunun üzerinde duracağız. Dehşet kalbin yani beyin kompleksinin ürettiği bir neticedir. Bir duygudur. Dehşet duygusunu kalp üretir. Aldığı bilgilerle kıyaslamalar yapar, muhasebeler yapar, endişe duygusuna kapılır, dehşete düşer. Bunlar kalbin dehşet duygusu kalbin ürünüdür. Kalbin aldığı bilgilerle, topladığı bilgilerle muhakeme yapıp neticede dehşet duygusuna kapılmasıdır. Bu kalbin dehşet duygusu kalbin ürünüdür. Bu sebeple kalbinizden diyor. Yani kalbin bütünlüğünden, yani beyin kompleksinin bütünlüğünden ortaya çıkan bir duygudur dehşet duygu. Dehşet duygusu. Dehşet beyin kompleksinin yani kalp kompleksinin ürünüdür. O sebeple kalbin bütünlüğünü, beyin kompleksinin bütünlüğünün ürünü olduğunu ifade etmek için kalbinizden anlamında kalbin başına an kelimesi getirilerek ayet şekillendiriliyor. Bakın, kalbimizin hangi organımız olduğunu ifade etmek için Kur'an-ı Kerim'de böyle çok detay bilgiler var. Kalbe gelip gözlerimiz ve kulaklarımız da kalbe gelip kalıcı olarak kaydedilen bilgiler söz konusu olduğu zaman kalp kelimesinin başına ala kelimesi geliyor. Yok Göz ve kulaklarımızla alınan bilgiler geçici olarak kaydedilecekse, yani o aldığımız bilgilere bizim fazla bir ilgimiz, merakımız yoksa onlar orta beyine, ak maddeye kaydedilecek olduğu zaman bu sefer kalbin başına fî gelir. Kalbin içine, ortasına anlamında fî gelir. Bakın bu kadar detay bilgilerle Kur'an-ı Kerim kalp ile beyin kompleksini kastettiğini bize beyan ediyor. Beynin özelliği nedir? Göz ve kulaklarla aldığı bilgilere bizim ilgimiz çoksa onu beyin korteksine, yani beynin üst tarafına kalıcı olarak kaydeder. Bu sebeple kalbin başına alâ, üzerine anlamında alâ kelimesi gelir. Yok, göz ve kulaklarla aldığımız bilgiler fazla ilgimizi çekmiyorsa, fazla, fazla ilgi duyduğumuz bilgiler değilse geçici bilgi olarak bu bilgiler orta beyine, yani ak maddeye kaydedilir. Bunu da Kur'an-ı Kerim kalbin başına fî takısı, kalbin içine, kalbin ortasına anlamına gelecek şekilde kalbin başına fî kelimesi getirilir. Bunlarla biz bir fikir, bir düşünce, bir duygu ürettiğimiz zaman bu kalbin ürünü olan bilgilere de, kalbin ürününe de Kur'an-ı Kerim kalbin bütünlüğüyle o bilgi açığa çıktığı için, o duygu, düşünce açığa çıktığı için kalbin bütünlüğünü kastederek kalbin başına an takısı gelir. Kalbinizden anlamında. Özetlersek bizim bu ayetten kalbin hangi organımız olduğu ile ilgili anlayışımız şu şekildedir. Burada kalp an ile kullanılıyor. Korkma, endişe, ürperme ve benzeri duyguların kalbin sıfatlarından olduğunu anlıyoruz. Bu duygular beyin özelliklerinden olduğundan kalp beyindir. Konumuz Kur'an-ı Kerim'de kalp kelimesiyle hangi organımızın veya organ kompleksimizin ifade edildiğini tespit etme, Kur'an bağlamında tespit etme çalışmamız olduğu için bütün kalple ilgili ayetleri bu bağlamda değerlendiriyoruz. 48. videomuz burada bitti elhamdülillah. Esselamu Aleyküm.